Sevgili dostlar, bir Safahat programına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Merhum milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bildiğiniz üzere Safahat kitabından okumalar yapıyoruz. Ve bugün de çok bilinen bir şiirini, nazım hikayesini okuyacağız. Mahalle Kahvesi. Gerçekten de bir dönemin mahalle kahvesinde var olan durumunu, hazin hikayesini anlatır Mehmet Akif ve muhteşem bir şekilde onu adeta işler şiirinde. Şöyle bir dipnotla başlar şiire. Kardeşim Hüseyin Avni'ye. Şimdi hep beraber şiirimize geçelim. Mahalle kahvesi, Osmanlılar bilir ne demek. Tasavvur etme sakın, görmedim nedir demek. Dilenci şekline girmiş bu sinsi caniler, bu gündüzün bile yol vermeyen haramiler, adımda bir dikilir azminin gelir önüne. Zavallı yolcunun artık kıyar bütün gününe. Evet, dilenci sanır seyreden kıyafetini. Fakat bir onluğa aguş açan sefaletini görüp de rikkate şayan biraz sokulsa hemen vurur şikarını ta kalbinin samiminden. Mahalle kahvesi hala niçin kapanmamalı? Kapansın el verir artık bu perde pek kanlı. Hayır, bu perde bu şarkın bakılmayan yarası. Bu çehresindeki levsiyle yurda yüz karası. Hayatımızda gediktir, gedikli namı ile, açık durur koca bir kavmin ihtimamı ile. Sakın frengiye benzetmeyin fecaatini, bu karha milletin emmekte ruhi gayretini. Mahalle kahvesi şarkın harimi katilidir. Tamam o eski batakhaneler mukabilidir. Zavallı ümmeti merhume ölmeden gömülür. Söner bu hüfrede idraki, sonra kendi ölür. Muhiti levsine dolmuş ki öyle manzaralar, öyle manzaralar girince nuri nazar simsiyah olur da çıkar. Yatar zemini sefilinde en kesif eşbah, yüzer havayı sakilinde en habis ervah.
Dehanı lanete benzer yarıklarıyla tavan, kusar içinde neler varsa hatıratından. O hatıratı sakın sanmayın mealidir. Bütün rezaili tarihimizle malidir. Neden mefayiri eslafa kahredip yalnız mülevvesatına mazimizin sarılmadayız? Kış uykusunda mı geçmişti ömrü ecdadın? Hayır, o nesli necibin, o şanlı evladın damarlarında şehamet yüzerdi kan yerine. Yüreklerinde ölüm şevki vardı can yerine. Fakat biz onlara ait ne varsa elde yazık birer birer yıkarak, birer birer yıkarak kahvehaneler yaptık. Yazık. Bütün heyakili sanat yetiştiren şarkın zemini feyzi nasıl şurezara döndü bakın. Ne hastanesi kalmış zavallı eslafın, ne bir imareti bitmiş elinde ahlafın. Kanalların izi yok, köprüler harap olmuş, sebillerin başı boş, çeşmeler serap olmuş. O kahraman babalardan doğan bu nesli cebin, ne girudarı maişet bilir, ne keddi yemin. Azap içinde kalır sayi görse rüyada. Niçin yorulmalı zaten ölümlü dünyada? Vücut emaneti hak, doğru hem de cennetlik. Bu kahveler gibi cennette Müslümine gedik. Hayatı aile isminde bir maişet var. Saadet ancak, ancak odur saadet dense hangimiz anlar? Hayatı aile dünyada en safalı hayat. Fakat o alemi bizler tanır mıyız? Tanır mıyız? Heyhat, heyhat. Sabahleyin dolaşıp bir kazanca hizmetle, evinde akşam otursan kemali izzetle, karın, çocukların, annen, baban kimin varsa dolaşsalar böyle, dolaşsalar seni kat kat bu haleler sarsa, sarsa etrafını, sarayı cenneti yurdunda görsen olmaz mı? İçinde his taşıyan kalp için bu zevk az mı?
Karın nedime-i ruhun, çocukların ruhun, anan, baban, birer aguşu ilticayı masun. Sıkıldın öyle mi? Sıkıldın öyle mi? Lakin biraz alışsan eğer, feza kadar sana vasi gelir bu dar çember. Ne var şu kahvede bilmem ki sığmıyorsun eve. Gelin de bir bakalım. Buyurun, buyurun. İşte bir kahvehane. Çamurlu bir kapı, üstünde bir değirmi delik, önünde tahta mı, toprak mı sorma, pis bir eşik. Şu gördüğüm yer için her ne söylense caiz. Ahırla farkı o yemliklidir, bu yemliksiz. Zemini 100 sene evvel döşenme maltaymış. İmişle söylüyorum çünkü anlamak uzun iş. O bir karış kirin altında hangi maden var? Tavan açık kuka renginde, sağlı sollu duvar, maun cilasına batmış tütünle nargileden, duman ocak gibi çıkmakta çünkü her lüleden. Dikilmiş ortaya boynunda üstü az koyu al, vücudu kapkara, leylek bacaklı bir mangal. Şu var ki, bilmeyen insan görürse birden eğer, balıkçılın kara saçtan yapılma heykeli der. Kenarda peykelerin alt başında bir kirli tomar sürükleniyor. Bir yatak ki besbelli çekilmiş üstüne yağmurluğumsu bir pırtı, zavallının güveden lime lime hep sırtı. Kurur bu örtünün üstünde yağlı bir mendil ki bir tepeden inersem diyen hasır zembil, onun hizasına gelmez mi? Bir döner şöyle, sicimle kulpuna ilmikle çifte mesliyle, duvarda eski ocaklar kadar geniş bir oyuk, içinde camlı bir dolap var ya, raflarında ne yok ne yok. Birinci katta sülük beslenen büyük kavanoz, onun yanında kan almak için 5-10 boynuz. İkinci katta bütün kerpetenler, usturalar. Demek ki bu kahveci hem diş tabibi hem perukar. İnanmadınsa değildir tereddüdün sırası. Uzun lakırdıya hacet ne? İşte mosturası. Çekerken etli kemiklerle ayrılıp çeneden, sonunda bir ipe boy boy onar onar dizilen şu kazma dişleri sen mahya belledinse değil. Birer mezara işaret düşün ki her kandil.
Üçüncü katta durur sade havlu bohçaları, sanda cam dolabın hücre hücre bit pazarı. Duvarda türlü resimler, alındı çamlı beli, kaçırmış ayvazı ağlar Köroğlu rahmetli. Arap üzengiye çalmış Şah İsmail gürzü, ağaçta bağlı duran kızda işte şimdi gözü. Firaklıdır Kerem'in, of der demez yanışı, fakat şu ah minel aşka kim durur karşı? Gelince Ezre Kabanu denen acize kadın, külüngü düşmüş elinde zavallı Ferhat'ın. Görür de böyle rüfai elde kamçı yılan, beyaz bir arslana binmiş durur mu hiç dedecan? Bakındı, bak Hacı Bektaş'a, deh demiş duvara. Resmi bitince gelir şüphesiz ki beyte sıra. Birer birer oku mümkünse, sonra sonra mana ver. Hayır, hülasası kafi, yekûnu ömre sürer. Bedaheten kusulan herze pareler ki düşün, epey zaman daha lazımdı herze olmak için. Oturmadan içi yağ bağlamış bodur masanın yayılmış üstüne birçok kağıt ki oynayanın elinde yağlı meşin zanneder görünce adam. Ya tavlanın kiri kabil değildir, anlatamam. Harita vari açılmış en orta yerde dama, beyaz mı taşları yahut siyah mı hiç sorma. Hututu gayrı muayyen hududu memleketin, nazarda haylice idman gerek ki fark etsin. Deliklerindeki pislik lebalep olsa yine bakınca bunlara gayet temiz kalır domine. Delikli çekmece var ha, demirbaş eşyadan. Yanında bir de kulaksız tekir. Unutma aman. Asıldı bey koza. Besbelli bak sırıttı aval. Bacak elinde mi? Kır Hamdi sen de dağlıyı al. Ulan kapaktaymış dağlı. Hay köpoğlu köpek. Köpoğlu kendine benzer uzun kulaklı eşek. Sekizli onlu ne çektin sever de orayı tut. Halim ne uğraşıyorsun bu çıkmaz işte. Kaput. Ciharu yek mi o taş? Hiç sıkılma öldü düşeş. Elimde yok mu diyor çek babam. Aman aman şeş beş. Hem de buldu be. Gelsin hesaplayıp durma. Bir parti yendi ya akşam. Dikiz gelin kuruma. Dübeşle bağlıyorum. Yağma yok. Elindeki ne? Seyek. Aman durun öyleyse. Penciyek domine. Mızıkçı dendi mi sensin diyor bakın ağalar. Kırık mı söyleyin Allah için şu canım zar. Kırık. Değil. Alimallah kırık. Değil billah. Yeminsiz oynayamazlar ki. Ah çocuklar ah.
Karışmasan işin olmaz değil mi? Sen de bunak. Gelirsem öğretirim şimdi. Ay şu pampine bak. Gelip de öğretecekmiş. Mezarcı Mahmut'a git. Bir üflesen gidecek ha. Tirit mi sade tirit. Gördün ya. Hepsi besmelesiz. Ne saygı var, ne haya var. Eğer bizim işimiz bu kaltabanlara kalmışsa, vay benim başıma. Herif belaya sokarsın, dırıldanıp durma. Mezarcı Mahmut'a git ha. Bakın, bakın it oğluna bir. Küfürbaz, alçak, edepsiz. Bu söylenir mi Bekir? Yolunca terbiye verdin ya, aferin Hasan'a. Bıraksalar beni çoktan marizlemiştim ya. Mezarcı Mahmut'a ha. Vay babasının canına. Bunun yaşındayken biz büyüklerin yanına okur da öyle girer, hem ayakta beklerdik. Otur demezseler el pençe sade dinlerdik. Hayır, bu böyle değildir demek ne haddimize. Evet desek bile derlerdi, sus be ey geveze. 30 yaşındaydım belki, annesiz dışarı kolay kolay çıkmazdım. Döverdi çünkü karı. Bugün 16'yı doldurmamış yumurcaklar, odun yemez iyi bil ha, geberse karşı koyar. Geçen de dövmek için yoklayayım dedim Kerim'i, bırak eşek değilim ben deyip dikilmez mi? Dayak eşekler içinmiş, adam dövülmezmiş. Ya biz, sözüm ona merkep miyiz Bekir? Bu ne iş? Döverdiler bize, her günde karşı koymazdık. Ben böyle terbiye oldum. Kolay mı insanlık? Dokundurur mu ne mümkün eloğlu iç adama? O Müslümanları sen şimdi, hey kuzum, arama. Gürültüsüz oyun istersiniz, gelin damaya. Zavallı açmaza düşmüş. Bakın hesaplamaya. Oyuncunun biri dalgın, elinde taş duruyor. Rakibi halbuki la yenkatı bıyık buruyor. Seyirciler mütefekkir, güzide bir tabaka, düşünmelerdeki şive ise büsbütün başka. Kiminde el filan asla karışmıyorken işe, kiminde durmadan işler benanı endişe. Al işte, beyne burundan gerek demiş de hulul, taharriyatı amikayla muttasıl meşgul. Mühendis olmalı mutlak şu aksakallı adam. Zemine daire şeklinde yaydı bir balgam. Abanmış olduğu bir yamru yumru değnekle mümasalar çekerek soktu belki yüz şekle. Ayak teriyle cilalanma tahta peykelere, külahlı fesli dizilmiş yığın yığın çehre. Nasibi fükûru zekadan birinden yok gölge. Duyulmamış bu beyinlerde his denen meleke.
Aman canım, şu bizim komşu amma uğraşıcı. Ne belledin ya efendim, onun bir ismi Hacı. Çocuğu ha mektebe verdim, ha vermedim mi diye sokak sokak geziyor. Koymuyor mu medreseye? Koyar mı hiç? Arabı şimdi kim okur artık? Evet, gavurcuya düştük de sanki iş yaptık. Binaya 3 sene gittim de hey zamanlar hey. İlim kalmadı. Zaten ne kaldı? Hiçbir şey. Mahalle mektebi lazımdır eski yolda bize. Sülûh, nesih bitiyor yoksa hepsi. Keyfinize. 13 yaşındaydım aldığım zaman ketebe. Geçen de sen ne bilirsin demez mi bir züppe? Dedim, ulan seni gel ben bir imtihan edeyim. Otur da yap bakalım şöyle bir kıyak temmim. Nasıl becerdi mi? Kabil mi? Rabbi yessiri ben tamam 5 ayda değiştimdi kalfamız sağ iken. Nedir elindeki yahu? Ceride. At şu pisi. Neden? Yalan yazıyor oğlum onların hepsi. Ya doğru yazsa asarlar. Ne oldu Volkancı, unuttunuz mu? Bırak boşboğazlık etme hacı. Şu karşıdan gözeten fesli zannım ağzı kara. Hayır demem o değil. Durma sen belanı ara. Canım latife yapar bilmiyor musun Ömer'i? Biraz rahatsızdım Ahmet. Yakın benim feneri. Duyuldu bir iri ses, arkasından istiğfar, meğer, meğer geğirtiymiş. Pek şifalı şey şu hıyar. Cacık yedin mi ne hikmet, hazır hemen tefti. Evet şifalı yemiştir. Yemiş mi? Lah teşbih. Günaha girme. Tefasirde öyle yazmışlar. Dayım demişti ki gördüm hıyar hadiste de var. Hasan, bizim yeni damat ne oldu anlamadık, görünmüyor. Karı koy vermiyor, herif kılıbık. Evinde çan çan eden erkeğin de aklına şaş. Laf anlamaz dişi mahluku. Durma sen uğraş. Kim uğraşır ha babam bunca yıllık ehlim iken? Adam hesabına koymam bizim Köroğlu'nu ben. Tavanın pervazı altındaki toprak yuvadan bakıyor bunlara yan yan iki çifte ince nazar. Ya sizin bir yuvanız yok mu? Sizin bir yuvanız yok mu diyor anlaşılan dişi erkek çalışan yavrulu kırlangıçlar. Evet sevgili dostlar, bugün Mahalle Kahvesi manzume hikayesini okumaya gayret ettik. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.